İstanbul Kağıthane'de film sahnelerini aratmayan bir gasp yaşandı bugün. Eli bıçaklı çete kuryenin çantada taşıdığı 10 bin doları çalıp kaçtı. Kurye peşlerine düşünce macera kilometrelerce sürdü.
İtip yere düşürüyorlar adamı.
Bir motorlu kuryeyi sıkıştırıyorlar, gasp ediyorlar.
Omuz atıp düşürdüler, içi para dolu çantayı gasp edip kaçtılar.
Çantasını alıyorlar. Yaklaşık 80-90 bin liralık bir rakamdan bahsediliyor.
Filmleri aratmayan görüntülerin adresi Kağıthane. 24 yaşındaki kuryenin yanında iddiaya göre yaklaşık 90 bin lira para vardı. Sabah saatlerinde motosikletiyle bankaya doğru yola çıktı. Gaspçılar da tam bu noktaya geldiğinde harekete geçti ve onu iterek yere düşürdüler. Bıçaklı gaspçıların saldırısıyla neye uğradığını şaşıran kurye kendini ve paraları korumaya çalıştı. Gaspçılardan biri arkasından yaklaştı, para dolu çantayı aldı, aşağı doğru kaçmaya başladı. Kurye onu kovaladı. Gaspçı bu kez parayı arkadaşına attı ve kuryeyi atlatmayı başardılar.
Diğer üçüncü kişi de çantayı alıp motora doğru koşuyor.
İkiye bölünüyor gaspçılar. İkisi aşağıya, ikisi de yukarıya gidiyor.
O da motosikletine atladı, gaspçıların peşine düştü.
Aşağıda çıkmaz bilmiyorlar, orada sıkışıyorlar.
Gasp çetesinin hesaba katmadığı bir şey vardı. Girdikleri bu sokak çıkmazdı. Merdivenle karşılaşınca para dolu çantayı biri aldı, kaçmaya devam etti. Diğeri ise burada yakayı ele verdi.
Burada yakalıyorlar. Burada adamı iyice felç ediyorlar. Ondan sonra bir tanesi kaçıyor zaten.
Kısa sürede diğer gaspçılar da yakalandı, cezaevine gönderildi.